Yeni yıldan hepinize selamlar gençler. Bu yılın ilk videosunda mobilden oyun oynayarak para kazanacağız. Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? Son olarak bir yılbaşı çekilişimiz vardı. Bu videoya yılbaşı çekilişimizin sonuçlarını ekliyorum. Videonun sonuna giderek de çekiliş sonuçlarına bakabilirsiniz. Çok fazla katılım yoktu. Kazanan arkadaşlar şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum ve videomuza da geçelim. Bu videomuzda sizlere oyun oynayarak para kazanabileceğimiz yeni bir uygulamadan bahsedeceğim. Hatta hiç vakit kaybetmeyelim. Öncelikle açıklama kısmına link bırakıyorum. Buradan oyunu indirebilirsiniz. Kayıt olma aşamasına geçebilirsiniz. Oyunumuzun ismi Happy Parking Lot arkadaşlar. Play Store'da var. App Store'da var mı tam olarak emin değilim ancak siz buna bakabilirsiniz. Bunlar genellikle Play Store'da oluyor, App Store'da olmuyor arkadaşlar. Oyunumuz Happy Parking Lot. Şimdi daha da fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen doğrudan oyun ekranımıza geçelim ve oyun içerisinden devam edelim. Evet, şimdi hem beni hem de mobil ekranı aynı anda görüyorsunuz arkadaşlar. Oyunumuzun ismi Happy Parking Lot. Daha önceki tanıttığım Cat Up Up ve Pop Tiles benzeri arkadaşlar. Doğrudan paparaya ödememizi alıyoruz. Hatta öncelikle videoya geçmeyelim. Bir ödeme kanıtını sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Happy Parking Lot oyunundan az önce 0.03 kuruş, bununla birlikte 0.07 kuruş kazandım. Bunları nasıl kazandım? Oyuna giriş yaptığım anda doğrudan verdi arkadaşlar. Hiç bekleme yok. Saniyesinde paparaya ödemeyi alabiliyorsunuz. Öncelikle sizlere bunu göstermek istedim. Anında ödeme aldığınızı görelim ki oyunumuzu oynarken de aklımızda hiçbir soru işareti kalmasın. Ücretsiz bir şekilde para kazandığımızda sizlere göstermiş olayım. Şimdi oyunumuza bir giriş yapalım. Nasıl oynadığımıza bakalım. Parayı nasıl çekebildiğimize bakalım. Hepsini sizlere göstereyim. Oyun oynaması çok kolay arkadaşlar. Bir park oyunu. Park oyununda ne yaparsınız? Arabaları parktan çıkartırsınız. Sadece bunu yapacağız. Hatta şöyle oyna butonuna basalım. Öncelikle arabaları sırayla çıkartmamız gerekiyor. Şunu hayır teşekkürlere basalım. Sonra bunu çıkartalım. Yok, bu çıkmıyormuş. Bunu çıkartalım o zaman. Bunu da çıkardık. Ara sıra bize ödüller veriyor. Ekrana gelen ödülleri eğer tıklarsanız bunları kazanabiliyorsunuz. Ancak reklam geliyor arkadaşlar. Reklam geldiği için bunu sizlere göstermek istemiyorum. Bu arada gördüğünüz üzere 16 TL, şu TL, bak 15 TL kazandık olarak gözüküyor. Ancak bunlar tabii ki de doğru değil arkadaşlar. Bunu da çıkaralım. 15 TL kazandık. Doğru. Ancak bizim gerçek para değil arkadaşlar bu. Asıl kazandığımız miktarı az sonra gelirse sizlere göstereceğim. Siz oyuna ilk girdiğinizde size mutlaka gelecektir. Şu an görevleri veriyor bana da maalesef ki. Şu görevleri bir kapatalım. Şimdi ben oyunu biraz daha oynayayım arkadaşlar. Oynarken eğer ekrana çark gelirse çarkı sizlere göstermek istiyorum. Maalesef ki reklam geldi. Çark geldiğinde sizlere göstereyim. Asıl parayı çark geldiğinde kazanıyoruz. Bir hemen ona geçelim. Sizden sonra bir sonraki oynadığım oyunda arkadaşlar hemen çark geldi. Şimdi bizim için önemli kısım burası. Yukarıda 400 TL kazandık gibi miktar gözüküyor ancak bu gerçek değil. Oyunun parası bu aslında. Şimdi asıl kısım burası. Çark kısmı. Biz burada döndürme tuşuna basacağız arkadaşlar. Muhtemelen reklam verecektir. Çünkü bunlar da reklamdan para kazanıyor. Bunlar kazanıyor, bize parayı sağlıyorlar. Şimdi muhtemelen iki oyunda bir arkadaşlar. İki oyunda bir biz para kazanıyoruz buradan. Ne kadar kazandığımızı da şimdi sizlerle birlikte görmüş olacağız. Bu da tamamen şansımıza bağlı oluyor ve bununla birlikte doğrudan ödemesini yapıyor arkadaşlar. Şöyle çarkımızı bir çevirme tuşuna basalım. Çarkımız çevrilsin. Ne çıkacak? Elmas değil de para çıksın derken elmas çıktı maalesef. 2.25'lik elmas geldi arkadaşlar. Elmas yerine para gelseydi size doğrudan göstermiş olacaktım. Anında parayı da çekebilecektik.
Oyun oynaması bu kadar kolay arkadaşlar. Ben birazcık daha hatta oyunu oynayayım. Yine para gelirse çok güzel olacak. Şunu şuradan bir çıkartalım. İki oyunda bir muhtemelen para geliyor arkadaşlar. Bu arada bu şekilde reklamlar geliyor. Bu reklamlara tıklamayın. Ben almak tuşuna bastım. Walmart kartı geldi. Ancak bunu tabii ki de vermiyor arkadaşlar. Diğer butonları da kullanabilirsiniz. Oyuna ilk giriş yaptığınızda arkadaşlar, yani ana sayfayı açtığınızda sizlere doğrudan Papara kimliğinizi girmenizi isteyecek. Doğrudan Papara kimliğinizi girerek oyuna para çekim işlemlerinizi aktif edebiliyorsunuz. Hemen şu bu arada evet, sandık kısmı geldi. Sandık kısmından da yine para kazanabiliyoruz. Şöyle bir sandık aç diyelim. Ne çıktı? Oyun parası çıktı. Şunu aç dediğimizde ne çıktı? Yine oyun parası çıktı. Buna bakalım. Bunda da mı oyun parası? Evet, üçünde de oyun parası geldi. Şu arabaları bir tekrardan yerlerinden çıkartalım arkadaşlar. Son arabamızı da parktan çıkaralım. Şu anda bu oyunu bitirdikten sonra çark aynen geldi. İki oyunda bir çark geliyor arkadaşlar. Bu artık kesinleşmiş oldu. Şimdi çarkı çevire basacağım. Bir reklam verecek bana. Yine 15 saniyelik bir reklam verdi. Bakalım reklamdan sonra umarım para gelir arkadaşlar. 5 kuruş, 10 kuruş, 20 kuruş bu miktarda paralar geliyor. Ama şansınıza bağlı daha yüksek miktarda da gelebilir. Gün içinde bunu ne kadar yapabiliyoruz bilmiyorum. Sınırı olmayabilir arkadaşlar. Çünkü ben bir 10 dakika oynadım. 10 dakika içerisinde doğrudan 2 kez para çekim işlemini yaptım. Şimdi tekrardan para gelirse çok sevineceğim. Ne olur elmas gelme, videoda göstereyim. Lan yine elmas geldi ya. İnanılmaz ya. Resmen eşek şansı var bizde. Ben bunda parayı çıkardığımda arkadaşlar size göstereyim. Çarktan tekrar arkadaşlar elmas kazandım. Peki elmasları biriktirince ne oluyor da hemen onu da sizlere şöyle göstereyim. Elmasa tıkladığımızda şu anda 0.07 kuruş daha birikmiş elmaslar sayesinde normal para çekme haricinde iddia kısmına bastığımda gördüğünüz gibi papara kısmı gözüküyor. Çekilme tuşuna bastığımda başarıyla çekildi dedi. Şu anda tekrardan yine çekim işlemini yaptım. Muhtemelen birkaç dakika içerisinde hesabıma geçecektir. Çok hızlı bir şekilde para çekim işlemlerini yapıyorlar. Birkaç dakika bekleyelim. Hesaba bakiye geçtiğinde bunu da sizlere göstereyim arkadaşlar. Bu arada muhtemelen şimdi geçecektir. Hatta şimdi geldi bildirimi de 0.06 kuruş daha geldi. Muhtemelen 3 veya 5 dakika içerisinde arkadaşlar doğrudan 10 kuruş 20 kuruş gibi miktarlar kazanabiliyorsunuz. Bunu 1 saat gibi bir miktarda oynadığınızda çok daha yüksek miktarlarda kazanç elde edebilirsiniz. Bu tamamen ücretsiz. Hiçbir şekilde de yatırım yapmanıza gerek yok. Videomuz, oyunumuzun tanıtımı bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Çok kolay oyun. Oynaması da çok kolay. Para çekim işlemi de çok kolay ve anında geçiyor. Bu yüzden iyi. Şimdi de çekilişimize devam edelim. Umarım oyunu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi çekilişimize devam edelim. Çekilişimize toplam ne kadar katılım varmış? 57 kişi katılmış. 57 kişiye de hayırlı uğurlu olsun diyorum. YouTube kullanıcı adı kısımlarını kopyalayacağım. Kimler YouTube kullanıcı adını yazdıysa zaten muhtemelen herkes yazmıştır. 57 kişinin 57'si de burada vardır arkadaşlar. Şöyle bu boşluk kısmını bir silelim. 57 kişi şöyle bir hızlı bir şekilde geçeceğim. Herkes bakabilir buradan. Şu YouTube kullanıcı adı kısmını da silelim. Siz burayı yavaşlatarak da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tekrardan sizlere göstereyim. Link veya isim bırakanlar hiçbir şekilde fark etmez. İkisi de olur. Şimdi çekiliş ismi öncelikle Arbitraj sisteminde birinci kişinin hediyesini verelim arkadaşlar. Kazanacak kişi sayısı 1 diyorum. Yedek talihli 1 diyorum. Şu anda birinci kişiye çekilişi yapalım. 25 dolarlık çekiliş, sonra ikinci kişinin 25 dolarını verelim. Son olarak da Roller Coin çekilişimizi yapalım. Kazananı belirledim ve kazanan ismimiz Fatih Şahin isimli arkadaşımız oldu. Şu anda 25 doları kazandın. Hayırlı uğurlu olsun. Bana Telegram'dan ulaş. Sana 25 dolarını gönderelim arbitraj sistemi üzerinden. Hemen ben bunu bir kaydedeyim. Yedek tahlilimiz ise Margaret isimli kişiymiş arkadaşlar. Eğer Fatih Şahin bana ulaşmazsa yedek tahlili mutlaka ulaşsın. İkinizden birine hediyesini vereceğim. Şimdi tekrardan bir çekilişimiz daha var. Hatta iki tane daha var. Yine bir kişi kazanacak ve yedek kişi sayısı da 1 diyorum. Bir daha yapalım. Bu da arbitrage ikincisi olsun. Şöyle yapalım. Kazananı belirle dedim ve kazanan isim Ömer Faruk Çelik oldu. Bu da 25 doların sahibi oldu. Bana mutlaka Telegram'dan ulaş. Senin de hediyeni gönderelim. Yedek tahlilimiz de Sefa Önder'miş. Hemen sizleri de kaydedeyim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ikinize de. Son olarak da Roller Coin çekilişimizde devam edeceğiz. Evet, gelelim Roller Coin çekilişimize. Hemen onu da şöyle Roller Coin diyelim. Event Pass hediyemiz vardı. Bir kişi 100 RLT, yani neredeyse 100 dolar hediye edecektik. Bakalım bunu kazanan kimmiş? Kazananı belirle dedik ve son olarak kazanan da HV Alperen isimli arkadaşımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Roller Coin'den 100 RLT kazanma hakkı sahip oldun. Telegram'dan sen de bana ulaş. Senin de hediyeni gönderelim. Yedek tahlilimiz ise Kek LT 08 isimli kullanıcıymış. Hepinize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yeni yıl inşallah hepimize hayırlı olur. Kazananlar bana dediğim gibi Telegram'dan ulaşsın. Kazanamayanlar üzülmesin. Her videomuzda, neredeyse her videomuzda diyeyim, çekilişlerimiz devam edecektir. Videomuz bu kadardı. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.